İç bakayım şunu. İç şunu. Aa, içmezsen içme be. Seninle mi uğraşacağım? Adil Topal hakkında ne biliyorsun?
Tasmanı tuttuğunu biliyorum.
Ben seni neden öldürmüyorum biliyor musun peki? He?
Evet. Çünkü korkan tekisin.
Sevgilin de ölmeden önce böyle konuşmuş olabilir. Sana bir şey diyeyim mi? Senin o aptal mücadelen yaramayacak. Zaten kaybedeceksin.
Önemli olan kazanmak değil, mücadele etmek.
Konuşana kadar buradasın. Biraz aç kal bakalım. Belki aklın başına gelir. Gece bir çorba falan verirsiniz.
Tamam abi.
Ha bu arada ona kimse elini sürmeyecek. Benden başka.
Çekilir misin lütfen?
Yine mi siz?
Evet. Bayanlar size ayırdığımız vakit doldu. Hazır mı bizim paket?
Hazır değil. İmzalamıyorum.
Ya, demek imzalamıyorsunuz ha? Bakın. Ya imzalarsınız.
Ya da ne yaparsın? Ha? İkinci seçeneği alayım. Hanımlar, bize müsaade eder misiniz? Arkadaşlarla konuşacaklarımız var.
Gel.
Abicim, bak biz Bahri Baba'yı biliyorsun.
Adamın adı Ufuk Kantar. Bir araştırın bakalım. Bu bizdeki adresinden bir şey çıkmadı. Tamam, bekliyorum. Böyle buyursaydım baba.
Otur otur. Biz verdiğimizi geri almayız. Aklında bulunsun.
Eyvallah baba.
Ne yaptın o sana bahsettiğim işi?
Buraya gelen kadın mı?
Ha.
Ee, Sefer ilgileniyor.
Güzel.
Pardon baba.
Ne oldu?
Sadrettin, Hasan çok hastalandı ya, ateşi var.
İyi tamam, çağır bir doktor baksın.
Tamam peki.
Sen böyle mi ilgileniyorsun karınla oğlunla? Bak sen babasın. Ana gibi göbek bağı yok evladınla aranda. O bağı sen kuracaksın. Hadi git ilgilen.
Oldu baba.
Bir şey mi diyecektin?
Yok baba, yol gösterdiğin için sağ ol.
Bizim aksakalı fena benzettiler galiba. Üç kişiyi bir başına ne yapabilir ki adam?
Bahri Bey gönderdiğine göre bir bildiği var herhalde.
Yürü lan. Öncelikle bakayım. Şimdi hanımefendilere ne diyeceksin?
Haf. Hanımefendi. Çok, çok özür dilerim. Bir yanlış anlaşılma oldu.
Aferin. Peki bir daha ne yapmayacaksın? Bir daha bu hanımefendileri rahatsız etmeyeceksin.
Evet.
Bir de delikanlıyım diye ortalıkta gezmeyeceksiniz. Topla itlerini şimdi yürü. Kırılan dökülen için kusura bakmayın artık. Eğitim zayiatı.
Dert değil.
Bir daha gelmezler değil mi?
Yok. Süt dişleri çıkana kadar gelmezler. İyi geceler. Ha, bu arada ters o bir durum olursa haberdar edin.
Ama bize telefonumuz yok ki.
Vereyim yazın.
Seda telefonumu getir.
Ay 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 of ya.
Ne yaptınız? İlaç falan verdiniz mi çocuğa?
Verdik. Düşer inşallah ateşi. Ay çok ağlıyor bu Sadrettin. Ay çok ağlıyor ya.
Ümran Hanım, siz bize biraz müsaade eder misiniz?
Tabii. Gel, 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 gel.
Ne oldu?
Bana bak. Ben babama her şeyi anlatacağım. Sonra da seni bu evden edip göndereceğim. Duydun mu? Sonucu ne olursa olsun.
Ne saçmalıyorsun ya? Anlaşmadık mı biz seninle?
Bana bak, benim bu iki yüzlülüğe artık tahammülüm kalmadı.
Sadrettin tamam zor biliyorum. Farkındayım. Ama babalık yapabilirsin. Ya şuna bir bak. Bak. Şunun bir sevimliliğine bak Sadrettin. Bu çocuğu ben doğurdum. Ama ikimizin bebeği olabilir hala. Bir sevsen, bir bağrına bassan. Ha? Bak bir düşün bunu ne olur.
Şu anda tek düşündüğüm şey ne biliyor musun? Senin mezar taşını hangi mermerden yaptıracağım?
Yarın öbür gün bu çocuk sana baba diyecek Sadrettin. Her şey güzel giderken berbat etme ne olur. Bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.